Evet.
Gün intikam günü Beşiktaşlı. Demek bizi 5-0 yenersiniz he. Hazır olmadığımız zaman da uçan kaçan Beşiktaş Lyon'u yeniyor, onu yeniyor, bunu yeniyor. Bakalım Sami Yen'de ne yapacaksınız?
Yeneceğiz.
Evet, yeneceksiniz he.
<laughs> Yine yeneceğiz.
Arkadaşlar merhaba. Heyecan var. Derbideyiz. Yarın 29 Ekim. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı şimdiden kutlu olsun. Heyecandan da konuşamıyorum ya. Ne söyleyeceğimi de bilmiyorum.
O yüzden ben açmadım. <laughs>
<laughs> Galatasaray'ın yeneceğini düşünüyorum. Güzel bir maç. Sol bekte Barış Alper var. Belki sırıtabilir ama ne olacak göreceğiz. Çift forvet çıktık. Galatasaray'ın 1-0 bir farklı yeneceğini düşünüyorum. 1-0 ya da 2-1. Belki bir ihtimal beraberlik. Ama böyle yüksek bir skorla işte 4-0 5-0 Galatasaray'ın kazanacağını düşünmüyorum. Ve sana bırakıyorum. Yorumun nedir?
3-0 Beşiktaş diyorum. Abone olup beğendiyseniz maça geçiyoruz arkadaşlar. Maçtayız.
O 3-0 hem de ha.
Aynen.
Biz gol atamayacağız deniyor.
Bak çok seri konuştum. <laughs>
<laughs> Heyecanlı ya, bir de konuşamıyor ya. Arkadaşlar maçtayız. Abi. Yapma yapma yapma.
Hadi Fener.
Eyvah.
Semih hadi. At. At Semih. Yan ağlar.
<laughs> Çok tehlikeli geliyorlar ya. Şu Rafa Silva, Mafa Silva bu nedir abi?
Geliyoruz. <laughs>
Barış. O adam öyle nasıl döndürüyorsun ya? Baksana Barış pazara gitti.
Çünkü karşısında Rafa var.
<laughs> Neyse. Abi şu geçiş hücumlarını Beşiktaş çok iyi yapıyor.
Rafa Silva. <laughs>
Onun için yani şu sol bekte bak ilk atakta mesela Barış sırıttı.
Orada tekrar Rafa'ya verseydi goldü.
Neyse inşallah devamı gelmez. Orta. Hadi. Yunus! Ulan ulan kaleci Ersin ya. Bu sefer de biz geldik. He konuş. Hadi hiç heyecanlanmadım ya hiç. <laughs> Bu arada kötü ortaydı ya.
Ersin var.
Arka direğe çok kötü ortaydı da.
İyi bu arada
Yunus içeriye çevirmesi lazım bu arada. Bak içeriye doğru çevirse. Neyse geliyoruz. Yavaş yavaş geliyoruz.
biz sizin hızınızı keseriz, rahat ol.
Bakacağız.
Bakarsın.
Sara güzel orta gol getirir. Sara. Vur! Gol! Davinson Sanchez! Demek 3-0 yenecektiniz ha? Kartal. Evet. Konuşsana ya. Ne güzel başladık be. Kartalım. Kanadınız kırılıyor. <laughs> Davinson Sanchez! <laughs> Ya ne oldu ya?
Dur.
Konuşabiliyorsun değil mi bu arada? Hı?
Konuşuyorum.
<laughs> Sara'nın ortası. Davinson Sanchez. Çok iyi vurmuş ya. Tam köşeye.
Ha versin ne yapsın ki onu?
Sesin gelmiyor ya. Biraz sesli konuş, biraz yüksek konuş ya. Maç öncesi.
Kendimle konuşuyorum burada.
Maç öncesi böyle hoş yok şöyle yapacağız, yok böyle yapacağız. Lyon'u yendik, bunu yendik falan.
Ya maç mı bitti ya konuşuyorsun?
Beni bağlamaz.
Ya bitti mi yani konuşuyorsun?
Beni bağlamaz.
Abi yenelim de sus ya.
Evet.
Yenelim de sus abi.
<laughs> Yes sarım. O 5-0 intikam bu akşam alınacak.
Alırsın.
Beni bu akşam susturursun ha. Hadi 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 hadi. Başla, devam. Eyvah.
Hadi at, Immobile'nin olduğu tarafa atsana. Masak çıkart artık ayağından ya.
Çok iyi, hadi Icardi. Penaltı. Hocam. Penaltı yok mu?
Bakalım bir görelim pozisyonu. Icardi yerde görünce penaltı diyorsun ya.
Bir şey demedik.
Nerede penaltı var?
Bakalım.
Aşkım gösteriyorlar pozisyonu. Nerede penaltı var?
Net penaltı bu arada. Dizinin arka tarafına diziyle bak net bir temas var bak. Abi bu bence bu penaltı. Çünkü Udokay'ın topa müdahale dize bak, dize bak, dize bak, bak.
Omuzuyla sevgilim müdahale ediyor.
Dizi gördün mü? Çat diye müdahale yapıyor.
Koşarken ne yapacak?
Udokay'ın orada
Yani önüne önlü arkalı geliyorlar.
tam anladım da Udokay'ın orada topa müdahalesi yetme şansı yok. Icardi'yi bozuyor. Dize bir temas var. Penaltı verilebilirdi. Hakem devam ettirdi. Benim görüşüm penaltı verilmesi yönündeydi. Ama devam ettirdi. Bakalım hakemler ne diyecek?
Bir şey diyemeyeceğim.
Ama net bir müdahale var. Çünkü
Icardi söz konusu olunca penaltı konusunda bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Icardi tabii yani kendini biraz çabuk yere bıraktı ama darbeyle bıraktı.
Evet, bir darbe var. Abi bu nedir ya?
Net var.
Bu sarı kart ya.
Sarı kart değil de
Şuraya vuruyor. Abi sarı kart son adam bu. Immobile ile ikisi var. Buraya vuruyorsun ya. Faul vermeyin şuna. Bu ne abi?
Sanchez Rafa Silva pozisyonunda
Arda kardeşler ya.
Sanchez'in net bir faulü var. Sarı kart verebilirdik bu arada. Hakem biraz sanki maçın altında kalıyor gibi.
Abi alın artık şu topu ya.
Kaan güzel bir orta. Hadi Kaan. Vurdu. Ah.
Maskeden göremedi. Kale nerede? Dedikten sonra.
Onu demeseydin iyiydi. <laughs> Zehirlok atmasaydın iyiydi bence yani.
Yapma. Demedim, demedim. <laughs> Allah'ım demedim.
Her zehirlok attığı futbolcu hat-trick yapıyor ya. Evet, Osimhen bugün 2 golü var artık.
Ya demedim.
<laughs> Dedin dedin.
<laughs> Arkadaş.
Biz gayet de duyduk yani.
Hadi Rafa git at be. Aa, orada birisi olsaydı ah seken top.
Aman Muslera.
Şu Rafa başımıza bela olacak gibi ya. Her pozisyonda geçiyor abi. Her pozisyonda tehlike yaratıyor.
Ndour ne yapıyorsun Ndour?
Sanchez git gol at be.
Abi bomboş önü ya.
Hadi Mauro. Mauro! Ah be! Ah be!
Onu nasıl kaçırdın abi? <laughs> Dedim ha gol.
Top bir de havada ya.
O kadar korktum ki.
Kamera çekiminde gol zannediyorum, tamam mı? Bakıyorum.
Top inmiyor.
Top inmiyor, havada kaldı ya.
<laughs>
Sonra out'a gitti. Bir şey yok.
Arkadan vuruyor ya. Topa önüne mi geçiyor? Bir şey yok ne ya sevgilim, abartma. Arkadan vuruyor, bir şey yok diyorsun. Yok yani. <laughs>
Sen niye bu kadar sinirlisin ya?
Ya bir şey yok kalk diyor ya.
<laughs>
Abi Barış Alper topu alamıyor, adama vuruyor. Sonra adam kartı görür. Bir şey yok, bir şey yok diyorsun ya. Şu pozisyonda sen nasıl bir şey yok diyorsun?
Bu arada hani
Bu ne abi?
gerçekten son adam pozisyonunda olabilir yani. Onun için Barış'ın yaptığı hareket çok acemice. Kırmızı kart olmaz. Son adam değil çünkü.
Kırmızı kart değil.
Çünkü kaleye doğru yönelmemiş Immobile.
Yönelebilirdi.
İlk yarı bitti. Evet, ilk yarı Beşiktaş'tı. Ne oldu? Bir ara siz.
Abi güzel oynadı. Karambolden duran toptan bir gol buldular. İkinci yarı görürsünüz. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada güzel, gayet de keyifli maçtı. Arda kardeşler sanki bir tık maçın önüne geçiyormuş gibi oluyor. Penaltı pozisyonu var. Sanchez'e verilmeyen sarı kartlar var. Gereksiz fauller. Hakemi konuşmak istemiyorum. Çünkü çok keyifli maç oluyor. Güzel maç oluyor.
İki takım da çok istekli.
Beşiktaş'ı yeniyoruz. Beşiktaş'ın geçiş hücumları çok tehlikeli.
Beşiktaş'ı yeniyoruz yalnız.
Yendiğimiz için
<laughs> Arada söylüyor onu geçiriyor.
ya futbolun içinde kalmak istiyorum. Gerçekten güzel maç oluyor çünkü. Beşiktaş'ın geçiş hücumları çok iyi. Önde baskıyı yemiyorlar. Ama yani şu hakem de biraz düzgün olsa ve oynatmaya yönelik olsa çok güzel olacak. Bakalım ikinci yarı.
Hakem düzgün olsa görüşürüz.
Bakalım ikinci yarı kaç tane atarız. Görüşürüz.
Haydi.
Sanki böyle içinden bir his yiyecekmişiz gibi bir his var ama hadi inşallah.
Hadi. İnşallah doğrudur o hislerin.
İnşallah yemeyiz. Muslera. İkinci yarıya başladık. 50. dakika. Kaan sakatlanmaz kötü oldu. Jelert girecek. Ya şu hakemi konuşmayalım artık. Diyelim ikinci yarıdayız. Bakalım arkadaşlar. Maçtayız.
Maçtayız. Helal olsun Masuaku.
Abi.
Hadi.
<clears throat>
Hadi. Hadi Rafa.
Olmaz. Olmaz. Olmasın.
Aa Muslera.
Allah Muslera. <laughs> Harbi çok tehlikeliydi ya. Karşı karşıya. Allah'tan iyi vuramadı ya. Çok net pozisyonda. Offside var mı? Offside de yok.
Yok.
Geriden koşmuş. Abi çok net pozisyonda. Aman diyeyim kaptan. Bu arada Abdülkerim çıkartıyor. Muslera değil ya. Abdülkerim çıkartıyor.
Muslera dediler bize. Bize öyle bir bilgi geldi.
<laughs>
Hadi be şuradan bir gol be Beşiktaş.
Ne zaman?
Şu an.
Aa, hemen gol bak, hemen geldi. Hemen geldi.
Ben... <laughs>
Sen de böyle kafayı vuruyorsun.
Skor değişmedi. <laughs>
<laughs> Yalnız kötü vurdun orada. Dışarıya attın yani. Yan tarafa doğru.
Fark ettim, bir dahakine daha iyi vuracağım. Hadi çok iyi. Çok iyi. Rafa hadi.
Aman aman.
Rafa hadi Rafa.
Sanchez. Sanchez. Sanchez orada. Sakin ol ya.
Abi top Muslera'nın arkasına düştü ya. Ne güzel bir pozisyondu.
Offside ya.
<clears throat> Osimhen koş.
Osimhen gidiyorsun ama offside ya.
Onu da alamadı zaten. Sonunda Sanchez'e kart verebildin. Arda kardeşler. Yani 3. müdahalede artık verebildin Sanchez'e kartı.
Sanchez
Adama bu kadar tolerans sağlarsan bu adam herkesin ayağını kırar yani.
bu konuda Galatasaray olarak hak veriyorum. Sanchez'in 3 tane sarı kartlık pozisyonu var. Doğru söylüyor yani. Ne kadar Sanchez'i beğensen de bu maçta çok sert oynuyor. Hakem atladı yani onları.
Sanchez'i ben de beğeniyorum. Tamam, adam iyi bir defans ama bu demek değil ki yaptığı müdahaleye, sert müdahaleye sen kart çıkarmayacaksın. Ve sen bu oyuncuya bu toleransı sağlarsan bu oyuncuların bacağını kırar.
Evet. Yine bir duran top. Yine Gabriel Sara. Gabriel Sara! Osimhen! Hissettik be! Hissettik ya. Offside yoktur inşallah. <laughs> Çok önde çünkü. Ya da çok hızlı çıktı.
Offside var abi orada.
Sen orada göremedin bak. Çat! Hıp hızlı bir şekilde gol attık.
Ben görmek istemedim.
İki duran top. Of. Ne oldu ya? Sevdim. Şöyle bir geri gelir misin bir saniye ya? Bir rahatla ya. Masaj falan yapayım sana ya. <laughs> He?
<laughs> Dur dur dur.
Ne oldu ya?
Osimhen offside'da.
Yok yok.
Değil abi.
Değil <laughs> değil değil.
<laughs> Değil ya.
O kadar hızlı çıkıyor ki. Tam köşeye <laughs> Ersin yine aynı taraftan gol yedi.
Ersin buna ne yapsın abi? Ersin topu mu görebildi?
Çok güzel bir kafa, çok güzel bir gol. Osimhen. Ya Beşiktaş uçuyormuş da kaçıyormuş da. Ne oldu? Ya şöyle bir yaslan da bir seni göreyim ya.
Görme şu an.
<laughs> Ne yapalım yani şimdi?
Şu an görme. Çok sinirliyim.
O zaman bir konuşalım.
Konuş.
Bir gel şöyle.
Konuş, ben seni dinliyorum.
<laughs> Bir gel şöyle.
Anlat. Dinliyorum.
Aa, 5-0 iken böyle
<laughs> Neyse, Kasımpaşa 3-0'dan 3-3 yaptı abi. Biz 2-0'dan 2-2 yaparız.
<laughs> yaparsınız canım, 2-0'dan 5-0 olmasın da.
Hemen hemen oyuncu değişiklikleri. Hadi.
2-0'dan 5-0 olmasın da.
Abi anlamadım, Beşiktaş çok iyi oynuyor. Niye skor 2-0?
<laughs> Bu arada
<laughs> Kötü oynadığımız maçlarda skor 2-0 oluyor.
geçiş hücumlarını çok iyi yapıyorlar.
Kazanıyoruz.
Bu arada gerçekten Beşiktaş iyi oynuyor ama Galatasaray abi yakaladığını atıyor.
Geçemiyor. <clears throat> Ne yakaladığını atıyor Allah aşkına, duran toptan
İşte onu diyorum da yakaladığımızı attık işte.
ne kendi kendinize faul aldırıyorsunuz ya.
Sen bugün Osimhen için ne demiştin?
Ne demiştim? Ha, maskeden göremiyor dedi. <laughs>
Ne demiştin? Bir daha söylesene. Lütfen bir daha söyler misin orayı?
Söylemek istemiyorum.
İlk yarıda <laughs> Osimhen için ne söyledin?
<laughs> Dedim ya hani Rabbim doğal olarak kabul etme dedim ya.
Maskeden. <laughs> Maskeden göremiyor değil mi?
Maskeden göremiyor dedim.
Evet.
Sen de bize el ok attın dedi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Osimhen'i gördün mü?
Ben de göremedim.
<laughs> Eyvah. Üst ağlarda. Bu arada bir şey söyleyeceğim. <laughs> Gol olsaydı 2-1 demiştim ya. O geliyordu. Sadece belki onun için bir.
Sevinmeli miyiz?
<laughs> Neyse bir tane daha atarız, 3-0 biter ya.
Benim dediğim tersten mi gelir?
Beşiktaş'la 3-0 demiştin. Skoru bileceksin. Üzülme. <laughs> Bir gol olursa ikimizin de söylediği geliyor. <laughs> Ben 2-1 dedim.
Abi niye böyle oldu ya?
Sen 3-0 dedin.
İyi oynayan taraf Beşiktaş. Geride olan Beşiktaş.
Dakika 70'ten sonra Beşiktaş ikinci golü yedikten sonra Beşiktaş tamamen çöktü yani.
Maçı atamazsın ki.
Muçi. Ulan gole bak lan.
Muçi atamazsın dedim.
<laughs>
Gol attı ya.
Ya var ya.
Hadi 2 dakikada bir gol daha Beşiktaş. <laughs>
Yani bir sürü pozisyon var.
Hadi.
Bir sürü pozisyon var, gole bak yani.
Abi Muçi atamazsın ki dedim. Çok güzel gol atmadı mı? 90'dan girdi ya. Bak.
Nasıl bir gol abi?
Skorun geldi.
Sevinmeli miyim? <laughs> Harbi korkunç bir gol atmış ya. Tam var ya Çatal abi. Muslera da bakıyor yani.
90'dan attı.
Muslera var ya.
Muslera dışarıda diye müdahale etmedi.
En yakın yerden izledi yani.
Hadi hakem.
Offside'a bakıyorlar da offside yok. Oğlum bir dakika kaldı. Şimdi sürpriz yaşatmayın. Şu akşamı rezil etmeyin be.
Hadi ne olursunuz ya.
Sakın ha. Aman diyeyim yani.
Hadi.
Aman diyeyim.
Ne olur. Son dakika bir penaltı alın. <laughs> Haydi Beşiktaş.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Semih çıkart artık topu ayağından, kafanı kaldır bir yere bak ya. Baktı. Hadi.
Yapma faul yapma.
At geç sona.
Çok iyi. Hadi 3'e 2. Geç. Geç. Batshuayi attın mı? Batshuayi. Lan Batshuayi.
Attı mı?
<laughs> Atamadı. <laughs> Ya at be Batshuayi be.
Bahtsız Bedevi.
At da bitsin daha. Zaten bitti de.
Hadi ya.
Bir gol sevinci daha yaşasaydık çok iyi olacaktı ya.
Son bir gol. Hadi Beşiktaş. Bitirdi.
Derbide kaybeden Kartal. Evet Beşiktaşlı.
Skorun geldi.
<laughs> Bu arada 2-1 demiştim. Skorum geldi. Güzel bir maç oldu. Hakemi çok konuştuğumuz bir maç oldu. İlk yarısı için özellikle penaltı pozisyonları, sarı kartlar falanlar filanlar, cartlar curtlar. Sonuçta Kartal'ın kanatlarını kırdık. Süper Lig'de yenilmeyen takım yoktur. Evet, Galatasaray'la maç yapmamış takım vardır. Buyur Beşiktaş.
Tebrikler Galatasaray.
Evet. Ha? Anlatıyordun işte 3-0 yeneriz falan filan. Yok işte Lyon'u yendik.
Futbol bu. Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Orası öyle, orası öyle kesinlikle.
En azından biz 5-0 yaptık. Sizin gibi duran toplardan zar zor 2 gol atmadık yani.
Doğru ama ben 5-0 yaptınız. Tebrik ettim.
Ben de tebrik ettim.
Beni etmedin. Teşekkür ediyorum.
Benden bu kadar abi. <laughs> Ben daha fazla Yok abi.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Ben zor duruyorum orada. <laughs>
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Ağlamana gerek yok. Gel, ağlamana gerek yok. Tamam ya.
<laughs> Abi git.
Tamam, ağlamana gerek yok ya. Gel şurada kapanışı yap, ondan sonra gidersin ya.
Hayır ya.
Ama
Tamam. Tamam yeter ya.
Tamam bu şey ağlayacaksan oynamayalım ya.
Ya abi güzel oynadık. Oynayan biziz.
Kazanan kim?
Ya aa! Çıkış şuraya. Bu sefer ben annemle gidiyorum.
<laughs> Of. Ya tek başımıza da böyle sevinmek sarmıyor ya. Burası boş kaldı ya. Bir Beşiktaşlı vardı burada. Nerede o Beşiktaşlı ya? Arkadaşlar güzel futbol. İki takımı da tebrik ediyorum. Beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar.